Bir kadın hizmetçisine yemeği fırlatarak bağırdı. Bu nasıl yemek yapmak? İçinde gram lezzet yok. Sana neden para ödüyorum ki? Erkek arkadaşım birazdan gelecek, ona bu rezil yemeği nasıl ikram edebilirim? Hizmetçi yumuşak bir sesle, hanımefendi, yemeği özenle yaptım. Neden beğenmediğinizi anlamadım, dedi. Kibirli kadın sinirle bağırdı. Eğer lezzetli olsaydı şimdi sana bağırıyor olur muydum? Böyle iğrenç yemek yapmışsın. Tabii ki seni azarlayacağım. Bir daha asla böyle olmasın. Şimdi mutfağı hemen temizle. Bu dağınıklığı görmek istemiyorum. Hizmetçi dizlerinin üzerine çöktü, gözyaşları içinde mırıldandı. Allah'ım, neden bizi merhametsiz insanların eline bıraktın? O günün ilerleyen saatlerinde kadın tekrar seslendi. Hemen lezzetli bir yemek hazırla. Bugün bir arkadaşım gelecek, yemeğin en ufak bir kusuru bile olmamalı. Kimsenin önünde rezil olmayı sevmem. Hadi hemen işe koyul, deyip yürüyüp gitti. Hizmetçi ellerini dua için kaldırdı. Allah'ım, bu sefer bana yardım et. Bu kibirli kadından bir hakaret daha duymaya dayanamam. Sonra dikkatle yemek yapmaya başladı. Adam geldiğinde yemeği tattı ve kız arkadaşına dedi ki, hayatımda bu kadar lezzetli yemek yemedim. Bunu yapan kişinin ellerinde sihir var sanki. Benim de evimde hizmetçiler var ama hiçbiri böyle yemek yapamaz. Bu yemeği kim yaptı? Kibirli kız, hizmetçim yaptı, dedi. Adam, onu buraya çağırabilir misin lütfen, diye sordu. Kadın hizmetçisini çağırdı. Hizmetçi alçak gönüllü bir şekilde, buyurun hanımefendi, dedi. Adam dönüp ona, bu lezzetli yemeği sen mi yaptın? Bayıldım. İstersen benim evimde çalışmak ister misin, dedi. Hizmetçi cevap veremeden kibirli kadın araya girdi. Bir dakika, önce onunla konuşmam gerek. Kadını kenara çekip hırsla fısıldadı. Sakın numara yapayım deme. Burada benimle kalacaksın. Hiçbir yere gidemezsin. O adamın önünde masum rolü yapmayı bırak. Git ve ona ilgilenmediğini söyle. Hizmetçi gözlerinin içine bakarak dedi ki, artık seninle bir dakika bile kalamam. Onurunla defalarca oynadın. Bana hiç merhamet göstermedin. Hakaretlerinden bıktım. Önlüğünü çıkarıp kadının eline koydu ve bundan sonra işlerini kendin yaparsın. Ben gidiyorum, dedi. Kibirli kadın öfkeyle dona kaldı. Hizmetçi adama dönüp, o kadının evini temelli terk ettim, dedi. Adam gülümseyerek, bu kararı verdiğine gerçekten sevindim, dedi. Sevgili izleyiciler, sizce hizmetçi doğru mu yaptı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.